Hoş geldiniz. 16 Mart Cumartesi fırsatlarında Şok resmi kataloğunda hangi ürünlerde indirimler neler var, hadi tek tek inceleyelim. Öncesinde kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi aktif etmeyi unutmayın. Up Klasik fiyatı 4999 lira. Van Sultan spor ayakkabısı fiyatı 1999 lira. SM'den 41 numara erkek için terlik fiyatı 229 lira. Van Sultan spor ayakkabısı fiyatı 2999 lira. Zwilling'den granit derin kızartma tavası fiyatı 1599 lira. Omix'ten Plus akıllı robot süpürge siyah renginde fiyatı 4999 lira. Yine Omix'ten Plus akıllı robot süpürge beyaz renginde fiyatı 5399 lira. Over'dan dikey şarjlı süpürge fiyatı 5399 lira. Filtre kahve makinesi FBM'den fiyatı 3299 lira. Tefal'den yağsız fritöz fiyatı 5299 lira. Dekoratif duvar rafı fiyatı 199 lira. Tuana markasından 24 parça yemek seti fiyatı 1199 lira. Kumsal'dan 26 santim ölçülerinde ezme tava fiyatı 179 lira. Este markasından 18 santim ve 22 santim ölçülerinde granit döküm sahan tavaları fiyatı 349 lira. Slazenger markasından kadın sweatshirt 0 yaka large X large bedenlerinde olacak fiyatı 299 lira. Erkek eşortman üstü small medium bedenlerinde olacak fiyatı 299 lira. Lav'dan üçlü set halinde meşrubat bardağı fiyatı 89 lira 95 kuruş. Silikon baskılı 20 santim ölçülerinde pasta tabağı her birinin fiyatı 29 lira 95 kuruş. Amos'tan 7 litreli düdüklü tencere fiyatı 1299 lira. Paşabahçe'den dikdörtgen borcam fiyatı 99 lira 95 kuruş. Katlanabilir bambu çamaşır sepeti fiyatı 499 lira. Etna'dan dekoratif retro model ceviz renk kitaplık fiyatı 999 lira. Be Home'dan kek pasta taşıma fanusu fiyatı 49 lira 95 kuruş. Tefal Indigo'dan 19 parça tava tencere seti fiyatı 9999 lira. Zwilling'den 2 parça bıçak seti fiyatı 2399 lira. Şok resmi kataloğunda hesaplı ürünlerin sonuna geldik. Bir sonraki hesaplı ürün kataloğunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.